Kaynanalar eskiden kadın doğum profesörüydü. He, komşumuz Çiğdem vardı. Hatırlar mısınız? Kız doğum yaptı. Sütü az geliyor. Hav kaynanası elektrikli süpürgenin başlığıyla memesinden süt çekmeye çalıştı. O kız ne ağladıydı, ne ağladıydı. He. Ben de doğum yaptım. İlk çocuk. Kaynanam geldi bana dedi ki şey, çocuğun ilk kakasını yüzüne sür, yüzün güzelleşsin. Dedim ben sıramı beklerim. Görümcemin daha çok ihtiyacı var. Önce o sürsün. He, sustu. Normalde olsa diyemezdim. Demek ki lohusa cesareti. Ha şimdi değiller lohusalık yediyor. Kız ne yediyorlar? Bize yedi dakika yaşatmadılar ya. Aman kimseyi kapıdan yolculama, sütün onunla gider. Kocan evde değilse kocanın elbiselerini giysene cinler musallat olmasın. He, cinler bile karılara musallat oluyor. Üçüncü çocuğu doğurdum. Karnım azacık şiş. Kaynanam geldi dedi şey, sen hatırlaysın ya. Kaynanam geldi dedi, uuu içeride bir tane unuttular mı? Dedim yok, o sizin sıfatınızı görmemek için çıkmay. Bir keresinde on dakika dışarıya çıktım. Çocuk ağlamış. Kaynanam demiş ki ben emzüreyim mi? Allah'tan kocam izin vermemiş. Bu kaynanaların emzürme merakı. Anam, Çiğdem'in kaynanası biliyorsun ya. Kotlarda emzürüymüş, diplerde öyle gizli gizli o çocuğu emzürüymüş. He he, senin kaynanan çok has. Kız sen sezeryen olduğunda kaynanan geldi sana ne dedi? Sezeryen olanlar yarım ana oluyormuş. Sen şimdi çocuklarını daha az seveceksin demedi mi? He, bu da kaynana meraklısı. Hiç kötü bir tarafını görmüyor. Fındıklar da acılı ha.